Ne güzel, bir yandan yağmur yağıyor ve onun sesini duyuyorum. Bir yandan da sizlerleyim. Normalde 3090 Ti inceleyecektim ama haftaya kaldı. Dün gece aklıma 2004 yılında oynadığım bir oyun geldi. O dönemlerde ilk gördüğümde şok olmuştum. Şimdi yine tekrardan derinine inince abi ne yapmış bu adamlar dedim.
This is just like N64 style, or what they stick primitives together, and we are far, far away from that nowadays. But
Özellikle kod yazmaya ve oyun yapmaya merakı olanları da ekstradan ilgilendiriyor. Tabi zamanında benim rahmetli bilgisayarda bayağı kastırarak oynamaya çalışıyordum ama şu an bütün bilgisayarlarda bu oyunu deneyebilirsiniz. Kısa kesim bu bölümünde aynı zamanda herkesi ilgilendiren bir haber var. Uygun fiyatlı ekran kartı gelebilir mi? Yalnız oyunun şu girişi o kadar geliyor ki tamam ben bunu oynamak istiyorum diyorsunuz zaten. Dostlar, öncelikle açıklamadan indiriyoruz, kenar tıklıyoruz ve uyumlulukta XP'yi seçip aşırı eski ve her PC'de çalışabilecek güçte olan bu oyunu açabiliyoruz. Bakmayın bu kadar ufak olduğuna. Ana menüde Anadolu Ekspresi'ni bekler gibi bir süre bekliyorsun. Çünkü kütüphaneden de dosyalar kullandığı için çalışacağı ortam 300 MB ve üzerine ulaşabilir. Tabi 20 senedir bu oyun birinci chapter'da kaldı ve adamlar 2-3 derken beta'da bıraktılar ve gittiler. Hiç unutmam, o zamanlar GeForce 2 ekran kartım vardı. Deli gibi Far Cry ve Doom 3 oynardık. Hatta Doom 3'ün yapay zekası saçmalığın daniskasıydı. Bir keresinde karikatür görmüştüm. Dolapta yaratıklar adım atmanı bekliyor. Çünkü sen o çizgiye gelince direkt fırlıyorlar abi. Velhasılı sadece 96 kilobaytlık dünyanın en düşük yer kaplayan bu FPS oyunu 56K modemimi zorlamadan inmişti. TTNet'ten acaba fazla para gelecek mi diye korkardık. 2004'te 96K oyun yarışmasında birinci olan bu demo The Product tarafından yapıldı. Oyunun kendine has bir prosedürü var desek yanlış olmaz. Yanlış hatırlamıyorsam C++'da yazıldı. 128 MB ekran kartı ihtiyacı duyuyordu. Ama daha da önemlisi Shader Model 1.3 desteği lazımdı. İşlemci desem Pentium 3 bile yetiyordu. Dokular piksel başına esasa nazaran geçmişte tutuluyor. Bir sürü bug var. Böyle ses efektleri konusunda vasat iş diyebileceğimiz kıvamda olsa da döneminde çevremde bulunan arkadaşlarımda da bayağı bir merak konusu olmuştu. Belki eski oyun dergisi CD'lerinde bile vardır. Bilgisayar dilinde birkaç optimizasyon yapılmış ama devamı gelmemiş.
Hatta ebatı duyan şunu söylüyordu. Hayrola, disket dönemine geri mi dönüyoruz? Bellek olarak da 256 MB varsa biraz zorlanır. Fakat 512'de %70'ini feda ederek oynayabiliyorsunuz. İşin güzel yanı neredeyse iki screenshot almışsın da tıklayınca oyun açılmış gibi bir hava var. Yani nasıl oluyor da bu herifler dokuları, sesi ve diğer şeyleri sıkıştırarak kompakt bir hale getiriyor diye sorabilirsiniz. Teknik olarak Commodore 64'ün belleğine sığacak potansiyelde. Sanırım 11 dakikalık bir demo, 160 MB ses, 178 MB doku, 80.000 adet renklendirilmiş ve doku haline gelmiş üçgen barındırıyor. Biliyorsunuz ki geometrik şekiller oyunlarda önemli bir yapıyı sağlıyor. O dönemde kıyasladığımızda gerçekten Far Cry edasındaydı. Işık olsun, kontrast olsun hoşuma gitmişti. Fakat şöyle bir sıkıntı vardı. Doom 3'ü 20 karede olsa oynayabiliyordum. Bunda zorlanabiliyordum. Bu da aslında bana şunu söyletmişti. Demek ki daha üstün bir grafiğe sahip. Halbuki öyle değil. Pratikte optimizasyon gerçeğini de es geçmemek lazımmış. Kısaca tek oyunculu FPS oyununda sağa sola koşturuyorsunuz, yaratıklar var. Dead Space gibi keserek ilerliyorsunuz. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Ne yazık ki oyunda ayarlar gibi bir şey yok. Yani sana ne sunuyorsa onu alıyorsun. Ben nedense oyunlarda yükselen müziklere, zıt renkleri çok severim. Ne yalan söyleyeyim, şu tabloya baktığımda hafiften Painkiller'da aklıma geldi.
Gelelim Nvidia kanadına. GTX 1630 grafik kartı yolda. Hatırlarsanız GT 1030 çıktığında ilk inceleyen insanlardan biriydim. Haliyle o dönemde alınabilecek 1080p için en uygun fiyatlı kartlardan biriydi. Seneler sonra bir arkadaş şey yazmış. Ne oldu abi? 5 katına çıktı fiyatlar. Ne oluyoruz? <laughs> Şayet 1630'da fiyat performans kısmında o dönemdeki gibi olursa tadından yenmez. İddiaya göre 1050 Ti'den daha hızlı olacakmış. Yani RX 570 kıvamında ya da yakasında olabilir. GTX 1650'ye baktığımda şu anda piyasada en ucuzu 4000 TL ve 190 dolar diyelim ve bu karttan 40 dolar daha düşük olması bekleniyor. Kaba taslak 3000-3300 TL arası GTX 1630'u görebiliriz. Şahsen bana soracak olursanız 6400 olsun, 1630 olsun bence 1500 TL'yi geçmemeli. Fakat artan dolar kuru, genel dünya piyasası derken bizim teknoloji pazarında da fiyatların etkilendiği çok fazla etmen var. Neyse, oraya çok fazla girmeyeceğim. Şimdi bu kart 75 Watt TDP değeriyle gelebilir. Fakat burada şöyle bir şey var. 6400'den 22 Watt daha fazla. Sadece şunu merak ediyorum. 4 GB 128 bit olacaksa GDDR5 mi yoksa 6 mı olacak? Beklenti ise şu yönde. E-spor yani rekabetçi oyunlar için ufak ölçekli internet kafelerde iş yapabilir diyorlar. Dostlar, sonuç olarak bugün aradan 20 yıl geçmiş, tekrardan denedim ve o günkü heyecanı yine yaşadım. Tabi o dönemler toplu mouse'la oyun oynarken her şey etkiliyordu insanı. Ya da bilmiyorum, artık geleceğe karşı bakış açımız değiştiği için geçmişin daha değerli olduğunu da düşünüyor olabiliriz. Bence oyunu bir deneyin çünkü 0.1 milisaniyede iniyor zaten. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.